Merhaba, bugün inanılmaz bir hikaye anlatacağım. Kumburgaz'da yaşayan Nazım, yıllarca kadın olarak tanındı ve sevildi. Bir gün kalp krizi geçirip hastaneye kaldırıldı ve orada gerçek kimliği ortaya çıktı. O aslında erkekti. Peki bu nasıl olabilirdi? Nazım, çocuk sahibi olmayı çok istiyordu ve bir erkek çocuğu evlat edindiğini iddia etti. Fakat gerçek çok daha karmaşıktı. Hastanede bir hemşire kılığında doğum yapan annelerin yanına girerek bebekleri alıp götürdü. Böylece kendi evlat edindiği bebeği de almış oldu. Nazım'ın ölümünden sonra gerçekler ortaya çıktı. O, yıllarca hemşirelik yapmadı çünkü gerçek bir hemşire değildi. Ayrıca Nazım'ın evlat edindiği çocuk aslında çalınmış bir bebekti. D N A testleri bu çocuğun gerçek ailesini ortaya çıkardı. Bu hikaye kimlik, aile ve gerçeklerin ne kadar karmaşık olabileceğini gösteriyor. Gerçekten de hayat bazen filmlerden daha tuhaf olabiliyor. Böyle bir durum sizin başınıza gelseydi ne hissederdiniz? Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa hesabımı takip edebilirsiniz.